Merhaba arkadaşlar, pekiştirme 1 testinin çözümleriyle devam ediyoruz. Demiş ki aşağıdakilerin hangisi iş birimi değildir? Şimdi arkadaşlar iş dediğimiz şey nedir? İş dediğimiz şey kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. Dolayısıyla ben iş birimi olarak kuvvetin birimi Newton, yer değiştirme birimi olarak da metreyi alabilirim. Dolayısıyla Newton metre benim için ne olacaktır? Bir iş birimi olacaktır. Newton metre dediğimiz şey zaten bize neyi verecektir? Joule'ü verecektir. Dolayısıyla Joule de bizim için nedir? Bir iş birimidir. Kilo joule demek de zaten yine aynı şekilde Joule ile aynıdır. Sadece Joule'ün 1000 katı olduğu anlamına geliyor. Yani bu kilo demek orada 1000 katı anlamına geldiği için bu da Joule ile aynı birim olmuş olacaktır. Bu da doğru bir ifadedir. Peki buradaki Newton'u yani F'i dinamikten F eşittir M çarpı A gibi düşünürsek Newton yerine kütle çarpı ivme diyebiliriz. Kütlenin birimi nedir? Kilogramdır. İvmenin birimi metre bölü saniye karedir. Bunu ben bir de yolla yani bu Newton birimimiz oluyor. Yani Newton yerine bunu kullanabilirim. Yolla yani metre ile çarparsam ne olacaktır? Kilogram metre kare bölü saniye kare olacaktır. Yani dolayısıyla bu da bir iş birimidir. Ama kilowatt bölü saat arkadaşlar bir iş birimi değildir. Dolayısıyla cevabımız Denizli oluyor. Kütlesi M olan M kütleli K cismi yola paralel F1, F2 kuvvetleriyle ve dik olan F3 kuvvetiyle X kadar yer değiştiriyor. Fiziksel anlamda iş yapar. Şimdi fiziksel anlamda iş yapması için ne yapması lazımdı? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusunda bir yer değiştirmesi olması lazımdı. O zaman bu yer değiştirme F1 yönünde olduğu için F1 fiziksel anlamda bir iş yapar. F2 ile evet aynı doğrultuda ama zıt yönde. Dolayısıyla F2 de fiziksel olarak iş yapar. Yalnız negatif bir iş yapar. Ama F3 o yer değiştirmeye dik olduğu için fiziksel olarak ne yapmaz? İş yapmaz. İş yapanlar burada sadece F1 ve F2'dir. F1 pozitif, F2 ise negatif bir iş yapmış oluyor. Hangisinde iş yapmamıştır? Çocuklar merdiven çıkarken arkadaşlar yapılan işi nereden bulabilirsiniz? Kuvvet var mı? Kuvvet doğrultusunda yer değiştirme var mı diye düşünebilirsiniz. Veya yapılan iş nedir? Enerjideki değişimdir. Cismin mekanik enerjisinde bir değişim oluyor mu diye düşünebilirsiniz. Mesela çocuklar merdiven çıkarken ne yapıyor arkadaşlar? Potansiyel enerjisi artıyor. Dolayısıyla mekanik enerjisi değiştiği için iş yapmıştır. Atlar faytonu çekerken sonuçta ne yapıyor arkadaşlar? Bir kuvvet uyguluyorlar atlar ve belli bir yer değiştirme yapıyorlar kuvvet uyguladığı yönde. Dolayısıyla bu da fiziksel anlamda iş yapıyor. Tren hızlanırken arkadaşlar ne yapıyor? Burada kinetik enerjisi artmış oluyor. Kinetik enerji artması mekanik enerjinin arttığı anlamına geldiği için bu da fiziksel olarak iş yapıyor. Sürat motoru yavaşlarken kinetik enerjisi azalıyor. Yani yine bir enerjide bir değişim var. Değişim varsa yine burada fiziksel olarak bir iş vardır. Halterci halteri belli bir yükseklikte tutarken, şimdi tutuyor ama yer değiştirme var mı? Hayır. Yani o halterci ne yapmış oluyor burada? Sonuçta haltere bir kuvvet uyguluyor. Ama o kuvvet doğrultusunda bir hareket ettirme veya yer değiştirme yok. Veya bu halterin kinetik enerjisi değişmiyor hareket etmediği için. Potansiyeli değişmiyor. Yani burada bir enerji değişimi olmadığı için burada fiziksel olarak bir iş yapılmış olmuyor.
Hangileri doğrudur demiş. Kuvvet bir cisme hareket doğrultusunda dik ise iş yapmaz. Evet arkadaşlar. Sonuçta iş yapması için kuvvet doğrultusunda bir yer değiştirme. Yani kuvvet yönde veya kuvveti ters yönde bir yer değiştirme gerekiyor. Dolayısıyla dikse fiziksel olarak bir iş yapmaz. Yatay düz duran cisme kuvvet uygulandığında mutlaka iş yapılır. Şimdi arkadaşlar uygulanan kuvvetin yönü veya cismi hareket edip etmemesi önemlidir. Mesela yatay zeminde duran bir cisim vardır. Sen buna bir kuvvet uyguluyorsundur ama kuvveti aşağı doğru uyguladığın için o yer değiştirme yapmayacağı için mutlaka iş yapar diyemem. Yer değiştirme varsa mutlaka net iş yapılıyordur. Yer değiştirme varsa yine net iş yapılıyor diyemem arkadaşlar. Sonuçta cisim sabit bir hızla giderken mesela ben buna şöyle bir kuvvet uygulasam veya hiç kuvvet uygulamasam arkadaşlar sürtünme de olmasın. Bu sabit hızla gidiyor. Yani yer değiştirme var mı? Evet var. Ama dışarıdan bir kuvvet etki etmediği için bir iş yapılıyor mudur? Hayır, yapılmıyordur. Doğru olan ifademiz yalnız bir Adana'dır. F1 F2 kuvvetlerin etkisinde X cismi sürtünmesi düşey duvarda H kadar alçalıyor. Yani cisim ne yapıyor arkadaşlar? Aşağı doğru iniyor. Fiziksel anlamda iş yapması için o kuvvet doğrultusunda yer değiştirme lazım. Dolayısıyla F2 burada fiziksel anlamda pozitif bir iş yapıyor. F1 de yine bir iş yapıyor ama negatif iş yapıyor. Ama yine bu doğrultuda bir yer değiştirme olduğu için bu da iş yapıyor. Ama F3 yer değiştirmeye dik olduğu için F3 ne yapmıyor? İş yapmıyor. İş yapan burada fiziksel olarak kimdir? F1 ve F2'dir. 2017 YGS sorumuz demiş ki yatay bir düz yolda hareket eden bir cisme kuvvetiyle aynı yönde ve doğrultuda uygulanan Fd dış kuvvet hareket doğrultusunda dik doğrultuda yukarı doğru Fn yani yerin tepki kuvveti hareket doğrultusunda ters yönde sürtünme kuvveti uygulanıyor. Yer değiştirme yaptığına göre hangileri fiziksel anlamda iş yapar? İş yapması için ne olacak? Kuvvet doğrultusunda bir yer değiştirme lazım. O zaman yer değiştirmemiz yataysa o zaman yatay doğrultuda olan kuvvet nedir? O dış kuvvet ve sürtünme kuvveti iş yapıyordur. Ama yer değiştirmeye dik olan işte yüzeyin tepki kuvveti fiziksel anlamda ne yapmaz? Bir iş yapmaz. İş yapan bizim uyguladığımız dışarıdan etkilenen kuvvet ve negatif anlamda iş yapan da orada sürtünme kuvvetidir. 2020 MSÜ sorusu demiş ki Mehmet sürtünmeli olup olmadığını bilinmeyen yatay düzlemde duran ağır bir sandığı. Sürtünme var mı yok mu bilmiyoruz. Tek bir noktadan 200 Newton'luk büyüklükteki sabit yatay bir kuvvet iterek sandığı kuvvet yönünde 3 metre yer değiştiriyor. Yani ne yapıyor? Bir kuvvet uyguluyor 200 Newton'luk ve ne yapıyor? Ona 3 metre yer değiştirtiyor. Öteleme hareketi yaptığına göre hangileri kesinlikle doğrudur? Mehmet'in sandığa uyguladığı kuvvet 600 jülük iş yapmıştır. Şimdi yapılan iş ne arkadaşlar? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. Kuvvetimiz 200, yer değiştirmesi de 3 metre olduğu için 200 çarpı 3'ten 600'dür. Sandık Mehmet 200 Newton büyüklüğünde kuvvet uygulamıştır. Şimdi Mehmet o sandığa şöyle diyelim bir itme kuvveti uygulasın. Mehmet şuradan bu sefer şunu sileyim.
Şöyle bir 200 Newton'luk kuvvet uyguladığını düşünün Mehmet'in sandığa. Mehmet sandığa ne kadar kuvvet uyguluyorsa sandık da Mehmet'e ne gösterecektir? Aynı büyüklükte tepki kuvveti gösterecektir. Dolayısıyla sandık da Mehmet'e 200 Newton kuvvet uygulamıştır. Sandığın kinetik enerjisi 200 Joule artmıştır. Şimdi evet Mehmet 600 Joule artmıştır diyor. Mehmet orada 600 Joule'luk iş yapıyor ama orada sürtünme olup olmadığını bilmiyorum. Belki burada sürtünme kuvveti var ve sürtünme kuvvetine negatif anlamda bir iş yapıyor. Dolayısıyla kinetik enerjideki artış yapılan net işe bağlı. Şimdi biz burada sadece Mehmet'in iş yaptığını biliyoruz. Sürtünmenin ne kadar iş yapıp yapmadığını kesin bilmediğimiz için 3. yargı hakkında kesin bir yargıda bulunamayız. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olacak. Eşit büyüklükteki F1, F3 kuvvetleri şekil 1, 2, 3'teki cisimleri yola paralel x kadar etki ediyor. Kuvvetlerin yaptığı işleri soruyor arkadaşlar. Şimdi yapılan iş ne? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. Kuvvetlerimiz zaten eşit F kadar. Yer değiştirme kuvvet doğrultusunda x kadar. O zaman burada yapılan iş ne olacak? F çarpı x. Burada da F kadar bir kuvvet uygulasın. Kuvvet doğrultusunda yine x kadar yer değiştirdiği için burada yapılan iş yine F çarpı x. Burada kuvvetimiz yine F. Yine kuvvet doğrultusunda x kadar yer değiştirdi. Burada da yapılan iş nedir? F çarpı x. Dolayısıyla üçünde de yapılan işler ne olacak? Birbirine eşit olacaktır. Sürtünmeli bir yolda 5 kilogram kütleli cisim 12 metrelik yol boyunca 120 jüllük ısı enerjisine dönüşüyor. Cismi etkileyen sürtünme. Arkadaşlar ısıya dönüşmenin sebebi nedir? Sürtünme kuvvetidir. Demek ki burada sürtünme kuvveti ne yapıyor? Sürtünme kuvveti 120 jüllük iş yapıyor ki 120 jüllük enerji ısıya dönüşmüş. Peki yapılan iş ne olacak? Yapılan iş sürtünme kuvveti çarpı işte o doğrultudaki yer değiştirme. Ne kadar yer değiştirdi? 12 metre yer değiştirdi. Buradan sürtünme kuvvetini ne yaparız arkadaşlar? 10 Newton olarak bulmuş oluruz. Düşey kesifli şekilde verilen yola sürekli paralel olarak F kuvvetiyle çekilen cisim üzerinde kuvvetin yaptığı iş AB aralığında, BC aralığında ve CD aralığında kıyaslayın demiş. Şimdi arkadaşlar yapılan iş neydi? Yapılan iş kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. Kuvvet aynı kuvvetle çekiyoruz. Yani kuvvet zaten değişmiyor. Yola paralel bir F kuvvetiyle çekiyoruz. Burada x kadar çektiğimiz için burada yapılan iş F çarpı x'tir. İkinci bölümde yine yola paralel bir F kuvveti uyguladık ve o yol doğrultusunda, o kuvvet doğrultusunda yine x kadar yer değiştirdik. Burada yapılan iş de F çarpı x'tir. 3'te de yine kuvvet yola paralel etki etti ama ne kadar yer değiştirdi? 2x. O zaman 3. aralıkta yapılan iş ne olacaktır? F çarpı 2x yani 2fx iş yapılacak. Dolayısıyla 3. bölgede yapılan iş en fazla olacak. 1 ve 2 de eşit ve daha azdır. Yolumuz nasıl bir yol arkadaşlar? Sürtünmeli bir yolumuz var. F1, F2, 3 kuvvetlerin etkisinde K'dan M'ye kadar geliyor. Yani cisim ne yapıyor? Cisim şu yönde bir yer değiştirme yapıyor. Yol boyunca net işi arttırmak için. Arkadaşlar net iş diyor. Burada bir denememiz var. Sürtünme kuvvetimiz. Şimdi net iş yapan iş nedir? Sonuçta kuvvet F1 yönde gittiği için demek ki F1, F3 de sürtünmenin toplamından daha büyük. O zaman cisim üzerinde etkilenen net kuvvet ne olacak? Net kuvvet F1 eksi ters yöne doğru olan F3 ile ne yapacaksın? Sürtünmeyi toplayacaksın. İşte bu net kuvvette yani bu değerimizde Yer değiştirme olan x'i çarparsak net kuvvetin yaptığı işi buluruz. Şimdi ben bu işi arttırmak istiyorum. O zaman ya daha çok yol boyunca çekeceğim. Yani x'i arttıracağım ki şıklarda x ile alakalı bir şey yok. Ya da net kuvveti arttıracağım. Yani bana burada net kuvveti arttırmamı istiyor. Net kuvveti arttırmak için ne yapacağım ben? Ya F1'i arttıracağım. Ya F3'ü veya sürtünmeyi azaltmam gerekiyor. O zaman F1'i arttırmak olur. F3'ü azaltmak olur. Peki sürtünme kuvveti neydi? Sürtünme kuvveti K çarpı yüzeyin tepkisi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz olay nedir? Mesela F2 fiziksel olarak iş yapmıyor ama şöyle düşün. Bu yüzeye etki eden bu cismin ağırlığı mg'ydi. Ama biz bunu ne yapıyoruz? F2 ile yukarı çektiğimiz için yüzeyin buna karşı gösterdiği, yani yüzeye etki eden normal kuvvet, yüzeye etki eden kuvvet mg eksi F2'dir. Dolayısıyla yüzeyin gösterdiği tepki kuvveti de mg eksi F2 olacak. Yani sen sürtünmeyi bulurken ne yapacaksın? K çarpı mg eksi F2 yapacağız. Şimdi ben F2'yi azaltırsam ne olur? F2'nin azalması sürtünmeyi arttırır. Sürtünme artınca net kuvvet düşer. Net kuvvet düşünce yapılan iş artmaz. Tam tersine ne yapar? Azalır. Yani cevabımız 1 ve 3 Denizli olacaktır.